Değerli basın mensupları, Kartal'ın Kanatları Kültür ve Yardımlaşma Derneğimizin bu kahvaltı programına hoş geldiniz. Öncelikle kendimizi sizlere tanıtmak istiyoruz. Bizler iki bin yirmi üç yılının Eylül ayında S M A'lı çocuklarımıza yardım olabilmek adına bir kadın platformu kurduk ve bir kermes gerçekleştirdik. Kermesin tüm gelirini Adana'da yaşayan Coşkun Karan Çakır isimli S M A'lı bir yavrumuzun yurt dışındaki tedavi masrafları için aileye teslim ettik. Kermes ve sonrasında yaşananlar bizlere hem hüznü, hem mutluluğu, hem de gururu yaşattı. Sonrasında bizler de bu yardımların kalıcı olması adına sadece S M A'lı değil, aynı zamanda yanık ve kelebek hastası olan evlatlarımıza yardımcı olabilmek için Kartal'ın Kanatları Kültür ve Yardımlaşma Derneği'ni kurduk. Bizler bu derneği kurarken amacımız sadece maddi destek vermek değildi elbette ki. Genetik bir hastalık olan S M A ve kelebek hastalıkları hakkında bilgilenmek, bilgilendirmek ve yarınlarımıza bilinçli anne babalar yetiştirebilmekti. Bizler derneğimizi kurmadan önce bir toplantı yaptık ve bu hastalık hakkında uzman biyolog Burcu Dündar Gökburun'dan bazı bilgiler edindik. Ve bu öğrendiklerimizle birlikte yarının anne babaları olacak gençlerimizle bilgilerimizi paylaşmak, onların dikkatini çekebilmek ve en önemlisi topluma sağlıklı bireyler getirebilmek adına bilinçlendirmek istiyoruz. Biz henüz çok yeni bir derneğiz. sekiz aylığız. Pek çok projemiz var. Bu projelerimizi zaman içinde hayata geçirebilmek için var gücüyle çalışan, tamamen gönüllü bir pek çok da dostumuz var. Değerli basın mensubu dostlarımız, bu kahvaltı buluşmasını bir ilk olarak düşünün lütfen. Daha pek çok programda ve projede bizlerin sunacağı sayısız projelerde birlikte olacağız. Şimdi sizlere Kartal'ın Kanatları Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin birbirinden değerli ve cesur yönetimini alfabetik sırayla tanıtmak istiyorum. Aramızda olmayan arkadaşlarımız var mazeretlerinden dolayı. Ben Deniz Aysel Çom. Betül Aşıcı aramızda değil. Betül Şahin aramızda değil. Beyhan Dönmez aramızda değil. Binnaz Akkaya aramızda yok. Cihan Tavukçu yok. Çiğdem Türkmen, Didem Berberoğlu, Dilek Karaoğlan, Dilek Özdoğan, Dilruba Oğulcuklu, Emine Seyhan maalesef aramızda yok, Emine Yeşilyurt, Filiz Saka, Gülşen Uysal, Merve Sağlam, Müge Dedeoğlu, Neşe Günerhan, Nevin Cenker, Nevin Taşbulak, Nurgül Şahin, Semra Diyarbakırlı, Sibel Güzelaydın ve Şule Çubukçu. Son söz olarak değerli basın mensubu arkadaşlarım, kendi yavrusunu başka bir ülkeye emanet etmeyen sosyal bir devlet olma ümidimizi koruyor ve tüm Kartallı dostlarımızın desteklerini bekliyoruz. Sizlere de bugün bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum.